Evet sevgili seyircilerim. Bugün yeni aldığım kamerayla size çekim yapacağım. Daha güzel ve daha net videoları seyretme imkanınız olacak. Daha geniş perspektiften çekim yapabiliyor. Hem de daha net çekim yapabiliyor. Elle çekim yapan makine. Şimdi size torunlarımı da göstereyim. Onlar da ileride oynuyorlar. Şimdi onların yanına gidelim. Evet, ne yapıyorsunuz çocuklar? Hadi dedem suya girer misin Selim? Hadi gir oğlum bakayım bir. Hadi suya gir. Hadi gir bakayım içine. Hadi suyun içine gir oğlum bakayım.
Baba bakalım.
Hadi bakayım oğlum benim. Nereye girdin sen? Wow, Selim ne yapıyorsun sen? Wow. Ne yaptın sen oğlum? Taş yaptın.
İnşallah. Anam dede şapkam düştü.
Şapkan mı düştü? Atma, atma, atma. Atma. Bak atma diyorum, atıyorsunuz. Evet, çekime devam ediyoruz. Fazla su fışkırtıyorlar. Şimdi Fatih de geldi. Hadi Fatih gir bakalım denize. Denizli Gölü'ne gir bakalım.
Uğraşmıyor.
Babaanne ne yemeği yapıyor biliyor musun bugün?
Makarna.
Makarna. Çubuk makarna değil mi? Niye? Bak arkada gemiler.
Tamam onlar kaçıyor. Onlar kafasını döndürüyor.
Koy bakalım yüzecekler mi? Bir deneyelim bakalım bir hadi.
Bak suya koyarsın.
Bak nasıl yüzüyorlar gördün mü?
Bu yüzüyor. Ama bunu koyarsa
Ee, o da yüzer. Bak o da yüzüyor.
ama şey.
Ay, o toprak var onda demek ki temizlemen lazım toprağını. Üzerine koy mu toprak? Temizle. Ne yapıyorsunuz? Suda oynuyorsunuz. Yapay, yapay gölde.
Dede.
Bunlar da Fatih'in dikmiş olduğu soğanla, biberle.
Dede. Em, sonra e, hortumu şuraya koyacağım. Böyle buradan su sürecek.
Evet.
Ondan sonra gemiyi koyacağım.
E, ee, başka?
Aşağı kayacak. Olmaz mı?
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Bak böyle miyav diye.
Koy bakalım altını ısla.
Islak.
E şurada kova var bak. Burada kova var. Oradan kovayla su dök arkasından. Selim sen ne yapıyorsun?
Olmazsa ben deliyim.
Evet, bahçemizden genel görünüm bu. Çocuklarla çektik. Çok değerli seyircilerim. Gördüğünüz gibi torunlarımın yapmış olduğu yapay bir gölde oyunlarını seyrettik. Burada değişik videolar çektik zaten. Suda gemi yüzdürme, göl macerası gibi değişik videolar seyrettik, seyredeceğiz bundan sonra da. Bu yaz sezonu boyunca buralarda bu çekimleri sürdüreceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim burada bu kadar. Yeni kameramda çekimler yaptım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yayınladığımızda göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Çatalın Mehmet YouTube kanalından beni izlemeye devam ediniz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.